Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Aşk Mantık İntikam dizisinin oyuncularından sürpriz görüntüler gelmiş oldu. Muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen çok güzel kareleri sizlerle seve seve paylaşmaktayız. Oldukça muhteşem görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, oyuncularımız hepsi bir arada ve muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Sizler için harika fotoğraflar paylaşmaktayız. Dizimizin yeni bölümüne çok az bir zaman kaldı ve sizler için oldukça güzel, muhteşem görüntüler gelecek. Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen aşk dolu kareleri sizlerle seve seve paylaşacağız. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.